Hamsi koydum tavaya. Başladı <laughs> oynamaya. Evet. Harika. Mercimek çorbalarımız. Öyle. Keşke kızlarım da gelseydi, onlar da yeseydi. Balığı çok severlerdi. Yavrularım benim. Harika. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Ee, çok sevinçliyim, çok mutluyum. Ee, bunu öncelikle söyleyeyim. Ee, şöyle kapımızın önünden bir tanıdık e, balık getiriyordu, satıyordu pardon. Balık satıyordu. Ee, ben de şöyle oğlumla ikimize bir kilo balık aldım. Balık çok güzel. Şöyle yakından bir göstereyim diyeceğim size ama. Şöyle. Harika bir balık. Böyle arkadaşlar. Geçen Emin'de, Eminönü'nde gördüydüm böyle buralar böyle kıpkırmızıydı. Aynı balık. Tabii o kadar <laughs> canlı değil ama yine de çok güzel. Bugün menümüzde balık var. Ee, hem balığımı şöyle ayıtlayayım. Ee, hem de sizinle sohbet edeyim dedim arkadaşlar. Ee, sevinçliyim, mutluyum. İnşallah en kısa zamanı içinde de onu sizinle paylaşacağım. Ee, hayatımda olumsuz şeyler çok oldu. Oluyor da. Onları herkesi havale, e, Allah'a havale diyorum. Ama e, hayatımda olumlu çok güzel de şeyler oldu. E, inşallah onu da sizinle e, paylaşacağım. Öyle işte arkadaşlarım, çok mutluyum. Biraz önce e, çok güzel bir haber aldım. Mutlu oldum. E, Allah razı olsun bu mutlu haberleri bana verenlerden. E, olumsuzlara da Allah'a havale diyorum. Ben onların e, lafını vermek istiyorum. E, söylemek de istiyorum. Ama e, kimse için ben kanalımı kötü kullanmak istemiyorum. Onlara Allah'a havale. Öyle işte. Çok yakında bir mutlu haber vereceğim size inşallah. Artık bu hafta sonu mu olur, öbür hafta sonu mu olur? Onu bilmiyorum. <laughs> Çok güzelmiş hamsi de. Biraz önce yine bahçede biraz cevizim vardı arkadaşlar. Onu dedim baklava yaparım diyeyim böyle içini temizlerken. Ee, Aha, oğlum geldi. Bayram, hoş geldin.
Ha, hoş buldum.
İlkencisin bugün.
Yani.
Ee, ben de balık aldım da onu ayıklıyordum.
Ne?
Balık.
Ne zaman yap az olur?
Yarım saat hazır olur.
Açım vallahi ya. Yap da yerim ya.
Tamam. Çok güzelmiş. Almayacaktım. Tavuk yapacaktım. Balığı da.
Balık da iyi.
Ee?
Balık da iyi olmaz.
Ee, balık da dedim, bir değişiklik olsun dedim, balığı aldım. Taze olmasa almayacaktım da çok güzelmiş. Tanıdık bir adam satıyordu.
İyi.
İyi, sen ne yaptın? Hallettin mi paranı pulunu?
Halledemedim ya. Dur çekerim ya birazdan.
Tamam. Yakayım sobayı.
Yok ya, gerek yok, hava şu an.
İyi, tamam. Öyle işte arkadaşlarım. Ee, biraz önce diyorum şey kırıyordum, ceviz kırıyordum kapıda. Ee, bir yakınım e, hastaymış arkadaşlar. Diyorum hayatımızda olumlu veya olumsuz şeyler oluyor. İnşallah akşama oraya gideceğim. Allah'ım bütün hastalara şifa versin. Kurban olduğum Allah. Ne diyelim ya? Hayat işte. Hayat acısıyla, tatlısıyla devam ediyor. Olumlu veya olumsuz. Hayatımızda güzel şeyler de oluyor. Maalesef yaşadıkça e, acılar, kederler de oluyor. Öyle işte ben yakınım birisi hastaymış arkadaşlar. İsim vermeyeceğim. Cenab-ı Allah'ın bütün e, hastalara, dertlilere deva, hastalara şifa versin inşallah. Geçen e, pazartesi günü müydü? Pazar günü mü de e, eşimin e, amca oğlu öldü. Çok yakın bir akrabamız öldü. Yani gencecik e, akrabamız öldü. Bir buçuk senedir e, o kötü hastalıktan şey oluyordu arkadaşlar. E, tedavi görüyordu. Maalesef pazartesi günde biz oraya ziyarete gidecektik.
Eltimin geliniyle, buradan ona da selam olsun Arifeciğime. Tam hazırlandım işte hani e, ıcık erken ıcık erken dirkene çocuğun haberi geldi. Çok genç, çiçeği burnunda bir arhabamız öldü arkadaşlar. Üç buçuk sene önce e, şey oldu. Oğlu öldü. Üç buçuk sene olmuş işte, dört senenin içinde. Askerden yeni geldiydi çocuk. Ee, sabah kalkmış işte işe giderken durakta kalp krizi geçirdi. O öyle öldü. Üç buçuk seneden sonra e, babası hastaladı, amansız hastalığa yakalanmış. Ondan keli tedavi görüyordu. Maalesef e, yaşam e, savaşını kaybetti arkadaşlar. Çok iyi bir insanıydı. Allah'a buradan kandım diyene rahmet versin. Allah'ım e, ailesine, eşine bir tane, iki tane oğluydu zaten, bir tanesi öldü, bir tanesine de Allah uzun sağlıklı ömür versin. Öyle işte. O gün gittik tabi. Karısı da şükrediyor ama gencecik karısı çiçeği burnunda e, kaldı. Allah'ım e, bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Adem Güney'di arkadaşlar. Bizim e, tabii ki sülalemiz, yakınımız, eşimin bir akrabası. E, oradan dedim ben de gideyim mezarlığa dedim. Allah razı olsun yine bir e, akrabamız gel dedi. Arabamızda yer var, gel mezarlığa gidelim dedim. Mezarlığa önce gitmek istemedim. Daha sonra dedim annemin mezarına da hani oraya gömülürse dedim. Kaya başında anne, anacığım da Allah anama da rahmet eylesin. Ee, oraya gideyim dedim. Hem de dedim şey olsun. Ee, anacığımın mezarını ziyaret edeyim dedim. Maalesef oraya gitmedi. Orada da yine bir tabii ki e, buradan Fatma'ma da Allah e, sabır versin. E, Fatma tabii isyanlardaydı. Biraz ağladı oğluna, eşine. Öyle işte arkadaşlar. Vallahi bu hafta bizim için hiç iyi geçmedi. Tabii ki güzel haberlerim de var. E, olumlu şeyler de var illaki. Ee, Allah'ım bütün hastalara, dertlilere deva, hastalara şifa versin. Öyle işte arkadaşlar. Ben şöyle bir şeyimi, videom da uzun olmasın. Şöyle bir bunu tamamlayayım inşallah. Görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar. Ben şöyle balığımı ayıtladım. Şöyle. <laughs> Şöyle ayıtladım. Güzelce yıkadım dışarıda. Bu arada da lambam <laughs> pır yapıyor herhalde. Gelip gelip gidiyor. Lambamı da açamadım. Şöyle tuzunu atacağım. Evet şöyle. Bugün menümüzde balık var. Fırın tepsimize yapacağım. Şöyle de tepsimi ayarladım. Şöyle unumu ayarladım arkadaşlar. Ben şey unumda sevmiyorum. Ee, mısır unumda. Şöyle dört tane soğanım var. Şöyle iki tane de limonum var. İnşallah şöyle kaşık var mıymış? Bayram hani lamba alacaktım mutfağ lambasına. Şöyle bunu bir güzel karıştıralım. Evet şöyle. Tuzunu da attık bu arada. Şöyle bunu da buraya koyacağım. Şöyle bunu buraya düzeceğim inşallah. Evet. Altına bu seferlik şey yapmayacağım. Ee, adını sen getir. Soğan. <laughs> Öyle işte arkadaşlarım ya. Kusuruma bakmayın. Hem sevinçliyim hem üzüntülüyüm yani. Bilmiyorum ya. Dünya hali. Niye böyle bu dünya? Yalan dünya. Ama maalesef yalan var. Yalan dünya. Ama muhanet var. Ben yağsını üstünü dökeceğim. Ee, sosu dökmeyeceğim yağsını. Acılı yapmayacağım. Çünkü şeyde ben sevmiyorum. Çok mu karanlık görünüyor? Bayram gelekene alırım. Anne gelekene lamba diyordu. Akşam da böyle gelip gelip gidiyordu. Maalesef. Ama çocuk erken kalkıyor arkadaşlar. Herhalde uyudu sesi gelmediğine göre. Öyle tek tek yapacağım. Çünkü e, kaseye koyup sallamayacağım. Çünkü güzel olmasını istiyor balığımı. Olmasını istiyorum. Evet. İçini de e, ayıklamadım. Kılçıklarını. Ben birkaç kere öyle yaptım. Çocuklar istemedi. Hani ne anlamı var o zaman balık yememizin diyorlar. Ben zaten hamsinin kılçığını da yiyorum yani. Tüh, çok karanlık görünüyor ya. Üf.
Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle idare edin. Şöyle döşeyim ben balığım inşallah. Bitirince de görüşürüz inşallah. Şöyle göstereyim. Neyse dur. Bitireyim öyle görüşeyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle tepsime dizdim e, şeylerimi, balıklarımı. Çok da güzel dizdim. Şöyle görünüyor mu? Şu an e, bir daha yağ bulaşık itmeyeceğim. Şöyle gezdire gezdire. Öyle. Çok yağlıydı arkadaşlar balık. Ayıtladım maalesef, elimden yağsı gitmedi haltekin. Şöyle gezdire gezdire. Evet şöyle yeterli. Yeterli. Şuralara biraz daha değsin. Yeterli arkadaşlarım. Zaten balık şu anda çok yağlı. Şöyle ee, şey yaptığım soğanları e, topak topak <laughs> kestiğim soğanları şöyle, evet, şöyle yuvarlak kestiğim soğanları şöyle bir güzel şöyle, evet, öyle soğan da çok güzel oluyor. Evet, şöyle çok da olmasın, balığın pişmez. Evet, şöyle harika, şahane. Evet, şöyle kestiğim limonları da ara ara şöyle koyacağım. Limon da yağlı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle iki tane limonumu şöyle küp küp koyacağım. Evet. Şöyle yine biraz da buraya. Ha, burada varmış. Evet, nereye koyalım? Şuraya koyalım iki soğanın arasına. Evet, şöyle şahane oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle nasıl koyayım? Bunu, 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 bunu. Nereye koyayım arkadaşlar? Siz söyleyin, oradan göre koyayım. Evet, şöyle koyayım.
Harikalı yine görüyorsunuz. Fırınımı da yaktım şu an, doğru fırına. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz hamsimi. Pişti, şöyle çıtır çıtır da olmuş. Görüyorsunuz harikalığı. Şöyle limon, soğan, çorbalarımız. Oğlumla bana afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Abone olun. Yorum yapın arkadaşlar. Görüyorsunuz harikalı. Gerçek diyorum. Şahane olmuş. Evet.